Görüyor musun 10.000 izlendiğimiz için bu şımarıklık. Sizin yüzünüzden. Yarım saatte Sen toparlayın. Gir, gir kavga, gir, aynen. Girdim. Gir. Yarım saatte toparlayın dedi bize. Bu saygısızlığı... Sizden yüz buluyor. Niye? 10.000 izlendik. Çünkü House of Dragon 20 bin izlenmiş. 50.000 bin izlenseydik ne derdi? İstediğiniz ee, kadar çekin. Üçe bölelim derdi programı. Part part yayınlayalım. Oralara reklam Aynen. alırız derdi. Her bölüm çekelim. <laughs> Bölümlerin arasında bir Ve çekelim. şöyle yapardı bak. Pazar akşamından WhatsApp grubuna mesaj atardı. <laughs> Kaan Zeynep e, Succession'ı ne zaman çekmeyi düşünüyorsunuz? Bugün biz yalvardık ya resmen. Ya o gel dedik. Şu bölümü çekelim dedik ya. Ve Neyse. ne kadar acımız büyük. Arkadaşlar bugün ışıkları ben yaptım. <laughs> Gerçekten bu arada yani şey riski ve sorumluluğu alıyorum. Bölümünü de şey ile birlikte yaptın. Sen de yarattığı hisle birlikte. Biraz öyle oldu galiba mi? kan. Hakikaten ben öyle bir sanatçı ruhuna sahip olabilir miyim? <gülüyor> <gülüyor> evet, Saksı ilk iki bölümünü burada saf saf... Ama önce like'ımızı verelim mi? Evet ya. Heh, şimdi. Arkadaşlar bizim e, çok da izlemeyen ortalama bir programımız bu Hasan'ın da hatırlattığı gibi. O yüzden siz likelamazsanız ya bu iş ben size söylüyorum 7'yi 8'i görmez bu program. Yani, Ki yani çok şeye de üzülüyorum ben çok izlenmemesine ama tutkulu bir izleyicisi var. Evet yani ben de ona üzülüyorum. Konsolide bir 10 bin 12 bin var orada. Tabii. Onu biz önemsiyoruz o 12 bin. Tabii bin. bir vekil çıkarırız ya. <laughs> bir vekildir ya. <gülüyor> <gülüyor> O yüzden arkadaşlar, e, like'larsanız, kanalımıza abone olursanız, saksı için hep beraber izleyelim. Biz isteriz ki hep beraber izleyelim, hep beraber konuşalım. Kesinlikle. Devam ee, yani edin. Bizim de artık şey oldu bu programa devam etmek için insanları zorlamaya da çalışıyormuşuz <gülüyor> gibi. <gülüyor> Kötü de bir gelin isyan. Gelin diyoruz <laughs> ya. hadi gelin ya diyoruz resmen. Yok ya Kacancı biz istediğimiz için böyle Tabii. bir dizi konuşulmaz mı Allah aşkına? Tabii Son zor. Sezon yani içeride konuşacağımızı ha burada konuşuruz yani. Gerçekten öyle. Ağır bir iki bölüm geçirdik evet. zaten. Evet. İlk iki bölümü burada uzun uzun konuşmuştuk arkadaşlar. Saf gibi kendi teorilerimizi şöyle mi olur, <laughs> böyle mi olur falan diye burada uzun uzun konuştuktan hemen sonra o bölüm yayınlandıktan bir gün sonra ki programın izlenmelerinin bununla da alakası olabilir. Biz çünkü çok geç çıktık programı. Ertesi gün üçüncü bölüm çıktı. Tabii tabii üçüncü doğru. 3. bölüm çıktı. Bizim program düştü zaten. Doğru. Ya. Evet, düştü hatlısın, yani. doğru. Evet. O düşen de orada program... bizde dalga da geçirmiş hani. <laughs> vay yani. vay arkadaşlar Tabii siz canım. sen ne kadar iyi anlarmışsınız filan. Aynen. Arkadaşlar bunu kim tahmin edebilirdi ya? Var mı içinizde bunu tahmin eden yani? Tekrar Yasin... uyarısını yapalım bunu Bu programda Succession dizisi. Acayip spoilerlı konuşulmaktadır. Evet. Her türlü spoiler hiç Heh. kimse uyarılmadan bir anda söylenmektedir bu programda. <laughs> o yüzden bizi bundan dolayı kızılmasın ona göre izlensin yani. Burada Succession 3. bölüm 4. bölümü izlemesinde bölümü izlemeden zaten izle kesinlikle diye düşünüyorum. Evet ben normalde ilk iki bölümde çok not almıştım. Yani sahne sahne neredeyse. Şimdi lazım vuralım. Demiştim. evet 3. bölüm notlarım arasında sadece Logan Roy ölüyor. Bir <laughs> cumhuriyetçi bir kralın <laughs> ölümü var. Evet üzerine de çok konuşulacak gerçekten. Pek bir şey yok. Bir şok bölümüydü. Çok büyük bir şok. Yani Kraltan da biraz konuştuk ama yani tabii gerçekten benim ara ara hala aklıma gelen bir hem his yani Logan'ın ölümü Lan Logan öldü lan gibi. Evet. <laughs> Hem de bölüm içindeki bir takım detaylar ve dizinin ne kadar harikulade yani. Artık ya gerçekten yani çok yorgun hissediyorum ...kendim bu dizinin iyiliğinden. <laughs> bu dizi beni iyiliğiyle yoruyor. Evet üçüncü bölümden bahsedelim biraz. Caner'in evet. düğünü vardı zaten. Biz önceki bölümden de heyecanla beklediğimiz bir düğündü. Villa evet. geri döndü. Mutlu Mesut hep beraber bir teknede koca tekne de denmez ona herhalde. Ne denir e, bu ona? Bu galiba şey ya bu New York'un ortasındaki ada ne? Bir Öz özgürlük, özgürlük adası. anıtının da olduğu... Özgürlük adası. Ha evet değil mi? Düğün Zirin. Orada razı, galiba benim anladığım yani tabii, o feribotlarla oraya gidiliyor. Orada yapacak. Özgürlük anıtının olduğu yerde evlenecek tabii, galiba. Tabii kendi başkanlık o şeyle çabasıyla birlikte yapacağı bir düğün olacaktı. Gel gelelim Bu arada düğünü de yaptı. Hani orada da bir sıkıntı olmadı. Yani oraya geliriz. Çok da güzel bir düğün oldu. Mis, Minimal, düğün oldu. E, haset bakışlardan uzak, Kanıra ve Villa'ya yakışanlı bir düğün oldu. Kanıra geleceğiz. Kanıra çünkü evet. ikinci bölümde benden zaten çok puan toplamıştı. Kanıra hep böyle bir kenarda görüp çok da umursamadığımız bir karakter gibiydi ama aslında her ne kadar farkında olduğunu birazcık Allah vallahi deli dediğimiz akıllı çıktı kan. Aynen öyle oldu. İkinci bölümde ortaya çıktı. Kanır üçüncü bölümde de çok puan topladı. Ona geliriz ama Logan'dan başlayalım. Hep kardeşler teknede toplanmıştı. Yok baba gelecek mi gelmeyecek mi? Baba işte şeye gidiyormuş İsveç'te Madison'la görüşmeye Yetişemeyecek büyük, büyük ihtimalle ve... Bunu Kanır'a nasıl söyleyeceğiz? Kanır bekliyor falan gibi son derece hayatın içinden gündelik bir takım. Roy ailesinin klasik bir pazar günü. Aynen. Klasik, klasik bir pazar <laughs> günü vardı. Fakat yaklaşık bölüm başladıktan bir 10-15 dakika sonra e, gelen bir telefon telefon araması Tom'dan önce Shiv'e geliyor bu arada Shiv böyle Tom'un adını hmm, görünce evet doğru, kapatıyor, doğru. açmıyor. Sonra bir daha arıyor, doğru. bir daha açmıyor. Çünkü tam da boşanma durumundalar. Tabii Tom'a inanılmaz uyuz olduğu bir dönemde Shiv ee, ve bunun üzerine e, Roman aranıyor yine Tom tarafından. Tom diyor ki e, yani babanızın kulağına e, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü tam şeyi de söyleyemiyorlar, söylemekten de korkuyorlar Logan'ın e, öldüğünü. Ne çocuklarına söylemekten, kendilerine söylemekten korkuyorlar. O uçağı nasıl indireceklerini falan bilmiyorlar, bitmiş durumdalar. Ben de bölümü önce izlemiştim. Sonra da o hafta hani kıraathanede mutlaka konuşmamız gerekir. Bunu atlamadan programa giremeyiz diye hemen Hasan'ı ve seni arayıp hani Zeynep'e Saksayş'ın izletmemiz lazım demiştim. Sonra senin hatta bir reaksiyon videonu da yayınladık kıraathanede. Orada az çok neler hissettiğini herkes görmüştür. Ama yine de yani ben yanındaydım o bir saat boyunca ve sen Logan'ın öldüğünü uzun süre kabullenmedin. Abi gerçekten God is dead. Yani aldı yapmak gerekirse. Şimdi yani Tanrı'nın ölümüyle hiç hazırlıklı değildik tabii bu ölüme. Yani hep burada konuşuyorduk işte Logan'ın işte evet yani hani bu sezon ölmesini tabii ki yani senaryoların arasındaydı. Neticede çünkü bu bir taht savaşı aslında. Logan sağlıklı da değil, yaşlı. Son derece kesinlikle. E. Demansı var, kalbi var, tansiyonu var falan. Yani zaten evet e, bir takım hastalıklar da dipçik gibi de bir adam değil yani bir anda. E, o yüzden hep beklenen bir senaryoydu. Zaten ki çocuklar da zaten bekliyordu yani bunu. Aslında hani hem karakterler hem biz seyirci olarak ama yani dizi bunu o kadar... Yani zamanlama olarak o kadar tuhaf ve beklenmedik bir yerde yaptık ki. Ya, yani sezonun başını geçiyorum. Bir pazarlık sürecine gidiyordu abi. Yani anladım her zamanki zor geçecek, çekişmeli geçecek toplantılarından biriydi. Uçağına bindi her zaman olduğu gibi. Yanında şahsiyetsiz takım ordusu. Bindiler falan. Yine 3-5 birilerini aşağılıyor. Arada açtı Roman'a ayar verdi. Yani klasik bir sıradan bir gün. Yani dizinin bunu hiç böyle öncesinde işte büyük dramatik sahnelerle işte Logan'ın bize son bir kez sevdirme. Hani <laughs> gibi. Mesela hani bu söylediği son bir he, söz. Bu tip ucuz numaralara falan hiç girmeden, ya yani bilindik numaralara diyeyim ucuz da değil ama yani hep dizilerden hep bildiğimiz yani o giden karakterin şimdi, Game of Thrones bile yaptı aslında bakarsanız Ned Stark'ta yani hani. E, o yükseltti yükseltti yani son bir o ölen insanı sevme güdüsü. Hiç böyle bir şeye girişmedi. Havada ailesinden bir kişi bile olmadan gayet şimdi dördüncü bölümde de öğrendiğimiz gibi galiba bir de tuvalette düşen telefonunu çıkarmaya mı çalışıyor? O çıkan. bence e, Tom'un Gray'e yaptı bir şaka Olabilir evet bir anda ciddi de olabilir gibi geldi. Hmm. Yani neticede kimse gibi öldü yani. <laughs> Logan gibi değil kimse gibi öldü. <laughs> Yaşlı bir iş insanı. Kesinlikle. Aynen, öyle. Kaybettik. Aynen öyle. Evet. Ee, evet katılıyorum sana ilginç bir histi böyle sanki işte kraliçenin İngiltere'de öldüğünde. Çok doğru bir onu benzetme. Sevse de sevmese de bu konuda bir şeyler hisseden e, sokaktaki insan gibi hissettik biraz o gün ve devamında ve ortada tabii ki çok büyük bir vakum oluştu yani Logan ölünce. Çünkü hmm. bir şirket satışın arifesindeydi. Çocuklar ona karşı çıkmanın bir biraz daha belki direnmenin fiyatı arttırmanın arifesindelerdi. İlk kez doğru düzgün belki bir araya gelmişlerdi. Ortak çıkarları uğrunda altılı masa gibi. He, abi bir... adamın ölümü bile zarar verdi kardeşlere. Ya. Aynen. Yani inanılmaz bir şey gerçekten. Ve bir anda yine anlık bir şekilde bir vakum oluştu ve kardeşler de aslında ne yapacaklarını bir, bir yandan hani hepsi bir şey yaşıyor. Çünkü Roman inkarda. Roman zaten bir baba aşığı yani. Tabii ki. Roman denilen çocuk en çok o seviyor belki zaten. Kendi da Shiv de babasını çok seviyorlar ama Roman çok böyle ezik bir yerden Halsin. seviyor ve o mesela çok büyük bir şok yaşıyor, bütün odanı kaybediyor ve biraz da öyle gözükmemeye çalışarak daha da büyük bir sıkıntının içine giriyor. Kendall ve Şivi nasıl buldun? Shiv yine olaya en ya çok benim için çok acayip duygusal bir bölüm diyor. Ya. Yani kardeşlerle ilk defa bu kadar yakın hissettim. Tabii onlar da kendi içlerinde yakın hissettikleri için muhtemelen. Ya o bağı tabii ki bize de geçti o yani işte Kanıra söylemeye giderken Kendall ve mesela el ele tutuş yer. Yani benim ilk böyle ben de böyle bir çizik e, ilk çiziyi orada aldım diyebilirim. E zaten sonrasındaki o final karesi yani inanılmaz güçlü bir kare. Ya yani, e, Dolunay'da uçağı izlediği kare biliyor Değil, birbirlerine sarıldıkları. sarıldıkları. Ya benim için 4 sezonun en olağan ya yani benim için e, kendi hissimde benim böyle en kalbimi çarptıran anlardan bir tanesiydi ama evet final karesi dediğin gibi Dolunay'da o uçağı izlediği zaten o ya paramparça bir an gerçekten. O o sahne gerçekten çok güzel çünkü orada Üç kardeş de farklı kararlar veriyor. Kesinlikle. Şiv arabaya atlayıp hemen uzaklaşıyor. Evet. Hiç o naaşı bile ceset torbasının içinde bile Kesinlikle. görmüyor. Roman koşarak babasına gidiyor. Onun belki son bedenini son kez gören tek kardeş o oluyor. Beraber uçaktan iniyorlar. Kendall ise uzaktan, bir mesafeden büyük bir soğukkanlılıkla ama korkunçla duruyor. Kaçmadan da ama oradan da uzaktan. Yani inanılmaz gerçekten. Evet ve bu alınan son pozisyondu. Evet. Yani üçüncü bölümde bir sonraki bölümde. Bir fark. de tabii çok uzun zamandır Logan'a karşı savaşıyoruz ya. Yani biz de seyirci olarak olarak savaşıyoruz. O yüzden bir anda o savaş hiç beklenmedik bir şekilde sona erince onun havada kaldığı bir boşluk var aslında. Ve o boşluk seni böyle hani Logan ölümüyle ilgili böyle biraz duygulandıran, işte tırnak içinde üzen. Çünkü gerçekten üzüldüm mü? Hayır. Ama ağlıyor muyum? Evet. Neden? <laughs> yani ve benim gibi yani yüzlerce insan aynı şeyi yaşamış. Şöyle bir durum var galiba. Biz de bu diziyi iki farklı noktadan belki kavrayarak izliyoruz. Biri gerçekten Logan Roy'a bir zalime, bir korkunç bir adama, Amerika'nın en özünde yer alan o Amerika'yı kuran adamlara, o dili en iyi konuşan, o berbat insanlara karşı bir savaşmış, onlara karşı bir mücadele veriymiş, onlara karşı yaşayacağımız bir Katarsismiş gibi bir yandan seyirci olarak izliyoruz. Bir yandansa ise gerçekten bu bu, bu, ailenin bu işler nasıl olur ya? Hani bu kadar güç nasıl bölünür, nasıl yönetilir? Bu güç dağılmamalı mı gerçekten? Birilerinde mi kalmalı? Bir ihtiyaç var mı? hani bu saksı işin gerçekten nasıl sürer? Bir, bu bir izleyici olarak bir de bunun arasında kaldık sanki. Yani biz bir katarsız evet. yaşamadan belki. Ya karar e... bize kalsa ne diyeceğiz mesela? Hiç Şimdi bir, bir diyecek ki, Kaan Bu şirketi kim yönetsin? E, kimlerle yönetsin? Dese bir cevabım var mı mesela, yok yani abi. Yani kılıçlar oluyor yönetsiniz. Çok doğru gerçekten ama yönetemezdi. Yani <laughs> ben Roy Coda göremiyorum yani. Korkunç bir yapı gerçekten. Ee, evet yani hiçbirinin aslında bakınca şu anda yani Logan kadar şeytanlaşmadan. Maalesef işte dördüncü bölümün evet. geleceğiz birazdan finalinde. Ya çok acı ya. Bittim ya hançerlendim. Evet bir de şimdi login yoksa mesela gerçek kötü kim yani? Ortada evet. böyle sinsi salak salak tipler kaldı. Bunlar ne kadar Tam kötü. Tam Logan'ın söylediği gibi böcek tayfası kaldı. Evet hani çok bir kötü. güç vakumu var ya aslında bir kötülük vakumu da var bütün bu Tabii olayı ki. yönetebilecek ve birinin de kötü olması gerekecek ve sanırım dördüncü bölümde birazcık bunun üzereydi. Kim yani ortadan kaybolan bu güç vakumunu doldurabilecek? Kim Logan kadar yeri geldiğinde acımasız ve kötü olabilecek? Çünkü Herkes artık dördüncü bölümde şey anladı tamam Logan'ı kaybettik bir kötü daha kaybetti insan ama yeni bir kötüye ihtiyaç var buradaki. E, yani e, o paranın... kapatacak kanka burayı yoksa yani evet. burası kötülüksüz yönetilemiyor. Kesin bu yani o yüzden bence dördüncü bölüm finali mesela benim adıma çok sarsıcıydı. Çok çok. Ve bence olağanüstü bir bölümdü. Ara bölüm gibi gözükmüş olabilir aslında ama hiç ya yani bence ilgisi bile yok. Evet, bir battle episode gibi böyle tek mekanda geçiyor herkes evet. sürekli bir Evet pısır pısır aslında bir yerlerde mesela Bir konuşuyor. film olsa olur yani orta evet. metraj bir film olsa olabilir. Yani bir cenazede üç tane kardeş falan hani böyle bir bilgiyle başlasa mesela bir film izler gibi izleyebilirsiniz aslında. Çünkü o kadar fazla duygudan duyguya geçtik işte sen tabii daha önce izlediğin için ben o ilk defa izleme tepkileriyle yani ilk başta Kendall'a acıyorum. E bütün bölüm boyunca oğlum bak kendini geri çek biraz. Yani işte şu hemen şu görevi üstlenmeye kalkmadı yani falan Orada bir Roman'la şey olduğunda ulan e, aferin diyorum hadi bakalım filan. Şiv onu bırakmayın ama filan geride. Sonra böyle Şiv onu bıraktıklarında o hayal kırıklığı. Oğlum niye böyle bir şey yaptın? Ve sonra o finalde yani Hugo'yla konuşmasında aman Allah'ım ya Allah kahretsin. Ya tamam. Bu, Oraya geleceğiz. Evet. Oraya evet. geleceğiz. Birkaç tamam. Tamam, önemli şeyin üstünden geçelim. Birincisi Şiv'in e, hamile olduğunu öğrendik. Evet. E, bölümün hemen başında. <laughs> Çok önemli bir gelişme bu. bizlerde de dayı teyze oluyoruz. oluyoruz Hakikaten valla Şiv gözümüzün önünde bebek getiriyordu ya ya bir de 20 haftalık hamileymiş. Bu kadın bizde bir saklamış bunu evet. yani. E, Zannedersem oyuncu da hamile. Evet. E, e, Sara Snook evet. Sarasunuk da hamile. Bütün sezonu hatta o şekilde oynamış. E, ve yani burada kabul etmemiz bir gereken bir gerçek var. Tom'un bir veliahtı geliyor Tabii aslında. Ki. Tom ailedi. Gerçekten bir hak sahibi hale geliyor sanki. Abi yüzde yüz. Yani veliahtlardan birinin babası. Yani herkes Kendall'ın karısı değil abi asil değil. Tom görüyoruz zaman böceği gibi geziyor ortada. Evet bir de yani Kendall'ın çocuklarla olan çevirecek tabii ki. ilgisizliğine bakarsak yani Tom kendi çocuğuyla da daha çok ilgilenecek. Kesinlikle. Birine benziyor. Onu kesinlikle. bir şehzade gibi yetiştirmesi gayet de beklenebilir yani. Evet bütün sorumluluk, bütün o karakter oluşumunu hepsini Tom'dan alacağı bir kesin. Yani şif haftada bir görüşse şanslı çocuk. yani <laughs> gibi geliyor bana. Aynen kendiliği böyle çok berbat bir halde buluyoruz bölümün başında. İşte Elde... ha mesela oradan da kadar üzüldüm <laughs> evet. canım benim topla kendini falan toplamaz olaydın toplamaz olaydın kendini. Lucy Preble, taksişin yazar ekibinde bölümün başlangıcını şey olarak söylemiş. Yasın hangoverını yaşıyorlar <laughs> tam olarak kavrayamadıkları bir Yasın Harika. hangover'ıyla uyanıyorlar diyor gerçekten biraz o halde görüyoruz hepsini mesela. Ee, Roma pre grief, e, pre grief diyor ben <laughs> önden hani bu an hep hayal ettiğim için zaten bunun yasını çoktan tutmuştum o yüzden şu an kendimi gayet okey hissediyorum. <laughs> ben açtım diyor. Yani. <laughs> evet inan diyor ama kimse de inanmıyor açıkçası. Ve ne kadar <laughs> güzel bir şey vardı yani bölümün başında aslında bir dayanışma vardı aralarında o artık şakalar komiklikler ki bu Roy roasting'te e, benim en sevdiğim anlar bunların birbirlerine içten. Aynen. Kavgaya dönüşmeyecek şakalar yaptıkları anlar. Ve çok karanlık, kara şakalar yapıyorlar. Evet. Bu e, Kendall'ın e, birinin ölümüne sebebiyat verdiğini açıkladı. Üçüncü sezon finalinde de karşımıza çıkmıştı. Roman'ın onunla yanına oturup <laughs> Servisin gecikmesini sebebi şimdi anlaştık. Aynen. Berbat şakalar yaptılar. İlk bölümde de konuşmuştuk. Yine o moda. Gerçi o faz en samimi, en Kesinlik içten he. oldukları. Onların özlüğü bu yani aslında. Hatta sen şey dedim bölümü izlerken. Keşke bu üçünün hep böyle olduğu bir şey izleyebilsek. Keşke. <laughs> bir evde yaşadıkları Gerçekten falan. öyle. Bir şey. Kanır e, Logan'ın evini almaya kalkıyor. Allah inanılmaz. Ya bu arada yani konuşmaya kalksak yani inanılmaz detaylarla dolu bir bölüm bir anda. Tom'a gerçekleri söylemesi Frank'in o tam ona Frank değil de diğeri. Ona bütün böyle hani ne olduğunu gösterdiği an yani be, to, toptan böyle çok, çok küçük küçük detaylar var. Marsha geldi. Logan'ın eski karısı. Onun ee, da aslında hiç ortadan kaybolmadığını gayet hala güç sahibi olduğunu görmüş olduk. E, i̇nanılmazdı gerçekten o. E, o kıza tabii ki yani parça olduk. Ya inanılmaz çok utan tandım. Keriye utandım. Ya yani çok korkunçtu ya. Ve orada gene Roman hani ya bu Roman'ı yani e, en sevilenlerden biri olmasını çok anlıyorum ya. Evet harika bir gerçekten. Keri çok kötüydü ve keri yani Türkiye'de de böyle şeyler çok yaşanabilir. Kerinin yaşadığı şey Türkiye'de yakın dönemde çok yaşanabilir ya. Yani biraz korkuttu beni böyle insan hüznü göreceksek sürekli. Çok kötü. kötü gerçekten. Dur ne diyorduk ya? Ha bu... pardon hamilelikteydik. Heh. Doğru. Tabii çok büyük bir olay evet ve e, yani yaşayıp göreceğiz ama tabii Şivo'nun bütün bölüm boyunca The Yani Asıl çok, kaybeden ben oldum hissi. Çok gelmesi. kötü oldum. Acayip kötü oldum. Ve finaldeki düşmeyle yani onun sanki böyle bir onaylanması gibi yani. hani Yani tabii ki öyle değil ama eminim Şivon bunu böyle yaşadı yani. hani ya yani kaybettim ve düştüm literally yani, gibi bir durum aslında. Ya yani çok çok kötü oldum çok. Benim en şaşırdığım şey zaten Şivon'un ikna olması oldu açıkçası bölümde bir ama şekilde. Ama onu anladı yani. Orayı anladı. Kazanamayacağını. E, engel olamayacağını da anladı ama yine Dışarıda de. Dışarıda kalacağıma bari kabul edeyim dedi ama. E, o bile olmadı. Bunu okey derken başı başına geleceğini de aslında anladı. Çünkü ya görüyoruz ya bu işler öyle e, önceden konuşulduğu gibi yürümüyor hiçbir zaman. E Candle'ın çok acımasız bir konuşması var evet yani Şivan'a hani e, öyle değil abi hmm. bu iş yani tecrübesiz görünüyorsun falan ve ya senden daha tecrübesiz değil yani Candle demek istiyorsun ya sen de seyirci olarak bak üçünüz de aynı eşit gerizekalıktasınız. Eşit tecrübesizliktesiniz ya yani çünkü tecrübeli olamazsınız arkadaşlar. Sizin babanız Logan Roy. Sizin tecrübe kazanmanıza asla izin vermezdi zaten yaşarken yani ya çok kötü oldum. Kendall'ın böyle bir yani şi, babası öldükten sonra şirketin başına geçme iddiasını ona sağlayan şey de buldukları bir kağıt e, oldu odalarında. Frank'in e, odada bulduğu gizli gizli fısır fısır. Önce neydi Benim o diğer de en sevdiğim Onunla... şey şu an. Yani şey bölümde zaten Benim öyle. De. Ama büyük ihtimal bu final sezonunda en hatırlayacağım anlardan biri olacak. Yani ileriki senelerde. Müthiş gerçekten. Bizi de çünkü bu yani 4 yıl önce yazılmış bir kağıt olduğundan bahsediyor. Ya dizi de zaten aşağı yukarı o kadar zaman önce başlamıştı. Logan'ın ilk sezon yaşadığı o şeyi hatırlıyoruz. Zaten öyleydi ya. Evet Kendall'du öyleydi gerçekten var türlü... Adam sağlığına dönünce vazgeçti. Ya yine de biz bir türlü emin olamıyorduk. Candle'ı acaba hep bir yem olarak mı kullanıyor? Kendi hmm. gücünü göstermek için bir şey olarak mı kullanıyor? Yoksa gerçekten onu bir sonraki varis olarak mı görüyor? Bunun net bir cevabı yoktu. Açıkçası hala yok. Yani bir kağıt gördük <laughs> ama Candle'ın isminin üstü çizilmiş. O Altını da yarım yamalak çizilmiş. Altımız çizilmiş üstümü çizilmiş belli değil. Müthiş gerçekten ee, bence Succession'ın... <laughs> Succession'ın Succession'a bakışı bence inanılmaz <laughs> bir özellik yani dizinin o dünyaya bakışını özetleyen bir şey. Yani ya altın çizilir ya üstün çizilir kardeşim. Yani, e hangisinin olduğu bu belli Bu oyunu de olmaz. oynuyorsam aynen öyle. Yani tamamen bakış açısına göre her iki taraftan birine düşebilirsin diyor aslında sana Succession. Tek bir detayla, küçücük bir detayla. Tüm o dünyaya bakışını özetliyor aslında. Yani, o, o dünyanın aktörlerini diyeyim. da bu küçücük ve tartışmanı kağıt parçasına olancı kuvvetiyle tabii ki tutunmaya karar veriyor. Bir ya anda işte, bah, yani çok neden? zayıf bir karakter ya. ya. Çok Yok ama artık finalle birlikte yani şeyi de kaybettim açıkçası Kendall'a karşı şu Sempatini an. Sempatini mi? Sem ya yani şefkatimi. Evet. Çok haklı olarak. Şefkatimi abi. kaybettim yani. E çünkü Kendall o kağıt gördüğü andan itibaren <laughs> bu nasıl bir makine gibi... Bir dakika içinde değişecekler abi. Evet. Dizinin deliliği benim aklımı başımdan alıyor ya. E, kendisi başa gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için önce Sandy başta olmak üzere kardeşlerini ikna ediyor. Yönetim kuruluyla beraber oylama yapılıyor. Ve Roman'ın da Roman'la beraber Kendall'ın birlikte başa gelecekleri ilginç bir sistemle video aralarını almadıkları çünkü üç kişi olunurlarsa e, inanılmaz komik uyuz öleceklerinden... oldum orada inanılmaz uyuz oldum. ne, ne olacak olsaydı? ya ya babanızın odasına girerken niye almadınız abi ya ne kadar ayıp bir şey ya orada o küt e siyah saçlı kadın var o Hugo dallaması orada ya Şiv niye yok niye mesela o o an ya yani üçü niye el ele çıkmadınız mesela tamam okey Ya yani, yani ne kadar aptalsınız ya gerçekten inşallah yıkılır bu şirket bu finalde ben yani çok evet, onu diliyorum e, kendi alıyorsa kalsın bütün hani bu üç karakterinde çok çok fazla travmasına aslında ortak olduk izlediğimiz sezonlarda. Fakat üçü de bir anda yine bu burada bir güç meselesi kendileri buradan karlı çıkarabilecekleri, çıkarları doğrultusunda güçlü bir şekilde hareket edebilecekleri ihtimal doğduğu anda tekrardan bir makine evet. gibi oraya evet. doğru e, yüzlerini çevirdiler, ellerindeki her şeyi yine e, bir kenara bıraktılar ve bunun en sert temsilinde sanırım finalde gördük diyebiliriz, of. değil mi? çok sarsıcı tam yani orada işte abi gün sonunda hepsi Logan Roy'un oldu işte yani kanır dışında aslında. Ve onun gibi olmaya çalışıyor evet. aslında. Tabii ki, yani. çünkü Sorun ideal mı? o onlar için. Tanrı figürü o, baba o, otorite o. Tam bir aslında yani çok çok basic bir narsizm ve mağduru ilişkisi aslında. Bir kurban ilişkisi yani. Ya yani kafasının içine yerleşmiş karakollarla yaşıyor yani hani hepsi Logan'ın sesini çınlayan kafa taslarının içinde. tamamen Logan'ın sesiyle hareket eden, onun gibi düşünen, onun gibi davranan bir sendrom. Küçük Yaşıyor. Tamamen küçük papat bunlar yani ve zaten bu yetiştirilmiş. Yani sıfır yaşından beri böyle yetiştirilmiş. Gücü buralarda buluyorlar. Sevilmek ne? Hiç böyle bir dertleri yok. Yani zaten sevme ve sevilme ve empati durumları yani tamamen artık ortadan kalkmış bir halde. Yani Kendall'ın ilk sezonlarda kendi çocuklarıyla bile ilişkisini biliyoruz yani. hani O yüzden yani hayatına giren kadınlarla, Shiv'in Tom'la ilişkisi, kendi babalarıyla ilişkisi, Jerry Roman ilişkisi yani zaten ortada bir fonksiyonel olmayan bir durum kesinlikle. var. Bile son derece. E, ama yine de şaşırdım yani. Kendall'ın o bütün o budalar, zenler falan nasıl bak mesela altı boş ya. Bunu da mesela kara iyi veriyor dizi. Tabii bir günde değil, su olmak gitti mesela. Tabii mı? tabii. Şey de önemli bence. E, ya Kendall'ın daha önce kendi güvende hissettiği, babasına yakın olduğu anlarda zaten hatta bazen de uzak olduğu anlarda bile ona benzeme çabası hep vardı. işte. Kapalı alanda güneş gözlüğü ve şapka takmasından başlayarak Sus. ses tonunu yer yer değiştirmesi, iş görüşmelerinde bambaşka bir karaktere bürünmesi filan. Gerçekten, gerçekten şey. hep gölgesinde dolaşarak onu taklit etmeye çalışıyordu. Fakat o gölge tamamen ortadan kaybolmasına rağmen aslında hala orada varlığını sürdürdüğünü gördük ve ben kendim kez bu kadar iyi Logan Roy taklidi yaparken gördüğümü tabii. söyleyebilirim. Çünkü artık asıl esas oyuncu gitti ya. Evet. Artık kas esas oyuncu oldu. Çünkü tabii. Ya 4. bölümün finalinde o Hugo ile yaptığı konuşmada o Logan'ın tarzındaki o kesik kesik kısa kısa cümlelerle e, vermesi gereken mesajı en net şekilde Hugo'ya ileten ve yapmaması durumunda da başına neler geleceğini yine en kapalı şekilde ona ileten e, çok çok korkunç bir konuşma yaptı. Ve o yüzündeki gülümseme de hayatımda hiç kandilda görmediğim bir ifade Çok sinir bozucuydu. Hiç. Yani her zaman o kendinden eminsizliği bizim de tabii ki ona şefkat ve destek tarafımızı çalıştırıyordu. O kendinden yani kendinden eminsizlik ortadan kalkınca ya ortaya aman Allah'ım yani Logan'ın kariyerinin başı geliyor ya bir anda ya o zaten nefesini tıkayan bir şey hakikaten. Senin ki tamamen göz ardı ettiğim ve sevgi tarafından çıkarıp attığım bir anda o kandil için. Oysa ki 15 dakika önce bu sahnenin. 10-15 dakika öncesinde o da Frank'le yaptığı konuşmada e, yani ama ulan çocuğun bütün idare onu sevilmek ya aslında. <laughs> sevilmek evet, ya. Evet sen bölüm boyunca bile kendine gayet şefkat Son ya. derece. Ulan vallahi sevilmek istiyor aslında. Sadece hepsi biliyor musun Frank gibi bir ruh <laughs> halindeydim. Ve yani şu anda yani ya hakikaten bu ya bu dizinin bu insanı e, yukarı aşağı hızlı göt getirip götürme hali çok etkileyici. Evet yavaş yavaş bitireceğiz e, şimdi. E, yine iki bölüm iki bölüm çekmeye e, devam edeceğiz bu arada. Onu da söyleyelim. Biz de evet. heyecanla izliyoruz. Bundaki sonraki bölüm, bundan sonraki bölümlerde de yani yine çok fazla şey olma ihtimali var. Şimdi Madsen'la görüşmeye gidecekler İsveç'e. Evet, İsveç e. ileriki bölümde evet İsveç'e gidiyorlar. Kendall bu evet. arada şeyin de rahatlığın içinde. Babası ölünce onun da o büyük günahı sanki çok daha az kişi tarafından biliniyormuş gibi oldu. Birinin ölümüne sebep hmm. vardı çünkü bir adam sonuçta bence onun da bir rahatlamasını yaşıyor ama ben oradan yine hala oradan bir olayın patlak vereceğini düşünüyorum. Çünkü Shiv şimdi dışarıda kalacak gibi gözüküyor muhtemelen. Roman da bu bilgiye sahip. Yani yani burada aslında satranç tahtasına nasıl bir oyun ortaya koyacağı... Yine ben Kendall'ı güçlü görmüyorum açıkçası. Orada güçlü bir şekilde bu işi sürdürebileceğini ve sezon finalini getirebileceğini bile... Belki Ama zaten gerçekten e, yani Fatih Sultan Mehmet taklidiyle kardeş katli yapmadan herhangi bir tanesi zaten güçlü olamaz. Yani gördük işte Logan'ın da o işte Grey'in dedesi. Ya adamın kendini nasıl geri çektiğine bak mesela nasıl bir hayat yaşıyor. Hiç evet. bir kere gördük, iki kere gördük. Yani orası zaten böyle bir kardeşler gıdaya izin verebilecek bir yer değilmiş zaten. Yani biz aslında onu ben öncelikle romantiz etmişim belli ki. O yüzden çok korkunç şeyler muhtemelen bizi bekliyor. 8. bölüm gibi kılıçlar <laughs> bence çekil kardeşler arasında. 10. bölüm gibi de Tom'un bir yerlere geldiğini göreceğimizi düşünüyorum ben Kesinlikle. diyorum ve bölümü arkadaşlar bitiriyoruz. Önümüzdeki haftalarda Succession konuşmak üzere tekrar bir yere geleceğiz. Kendinize iyi Hoşçakalın. bakın. kalın. Like'lamayı da unutmayın ama bu arada. Şimdi çıkarken de like'layın yani. <laughs>